Hazırsanız başlayacağız. Bir dakika diyen arkadaşı bekliyorum. Hı hı. Tamam. Teşekkürler. Evet, tabii ki normalleşmeyle başlayacağız. AKP Genel Başkanı Erdoğan tam kapanmadan hemen sonra, başlattığı süreçten hemen sonra şimdi normalleşme ilan etti. Evet, daha önce de çokça söyledik. Yaşadığımız iki Türkiye var. Biri sarayın, diğeri yoksulun, işsizin, halkın yaşadığı Türkiye.
Normalleşme ilan etti.
Evet, hakikaten bu %1'lik neredeyse şatafat ve lüks içinde yaşayanlar, bir de %95'i aşan yoksulluğun, işsizliğin, şiddetin, her türlü istismarın muhatabı olan bir yüzde nüfus var ortada.
Evet, daha önce normalleşme
Şimdi bu sarayın Türkiye'sinde ilan edilen normalleşme de akşam saat 19.10'dan sonra Covid-19'un tavan yaptığını farz ediyor gerçekten. Yani bu sadece bir şaka olabilir. Bu Türkiye'de yoksulluk, işsizlik yokmuş gibi, aksine çoklu maaşlar, ihaleler, uluslararası uyuşturucu ticaretleri olduğunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. Oysa gerçek durum şu: halk tam olarak ne kapanabildi ne de şu anda açılabiliyor, normalleşebiliyor. Halkın Türkiye'sinde kapanma sürecinde hiçbir güvence yoktu. Güvencesiz bir kapanma vardı, geçim sıkıntısı vardı. Şimdi normalleşme dedikleri süreçte ise 10 işsizlerin 10 milyonun üzerine çıktığını, 20 milyon insanın açlık sınırında yaşadığını hepimiz biliyoruz. İktidar şunu çok iyi bilsin ki onların normalleşme dediğine bizler işsizlik ve yoksulluk diyoruz. Onların açılma dediğine de bizler açlık diyoruz. Evet, bunun adı budur aslında. Normalleşmede de açlık devam ediyor. Şimdi bu en iyi niyetimle söyleyeyim, bu açılmadaki ifadelere tam anlamıyla bir basiretsizlik, öngörüsüzlük ve beceriksizlik tavan yapmış durumda. Şimdi okulları açtık dediler. Nasıl açıyorlar bir bakalım hele. 31 Mayıs biliyorsunuz bütün Türkiye nefesini tutarak, özellikle esnaflar, iş yerini açmak isteyenler, ekonomik krizden en çok etkilenenler o açıklamayı bekliyordu. Kabine toplantısından sonra, gerçi tırnak içinde kabinede demememiz lazım hukuken, Öyle bir şey yok çünkü. Basın açıklamasında şunu söyledi. 1 Haziran 2021 Salı gününden itibaren işte hangi saatlerde açılıp kapanacağını söyledi. Milli Eğitim Bakanlığı 31 Mayıs akşamı saat kaçta? 21.18'de bir açıklama yayınladı hemen akabinde ve şunu söyledi. 1 Haziran'dan sonra okullarda haftada 2 gün yüz yüze eğitim yapılacak. Şimdi 1 Haziran gününün başlamasına ne kadar var? Açıklamanın yapıldığı saatte tam olarak 2 saat 42 dakika var. Hesaplamış arkadaşlar. Şimdi bir hukuk devletinde böyle bir şey olabilir mi? Milyonlarca öğrenci, veli okulların açılmasıyla ilgili çok önemli bir açıklamayı bakandan akşam saatlerinde alıyor. 1 Haziran'ın başlamasına dediğim gibi 2 saat 42 dakika kala alıyor. Şimdi bu tweet'i atarken acaba ne düşündü Sayın Bakan merak ediyorum. Herkes evinde hazır olda, televizyon başında bakan ne zaman okulların açılacağını mı bekliyor? Yani kıyafetlerini mi hazırladılar? Yani nasıl bir beceriksizlik, basiretsizlik gerçekten anlamak mümkün değil. Biri ortaokullar 7 Haziran'da, ilköğretim 1 Haziran'da açılıyor. Şimdiden 17 Haziran'da da kapanma konuşuluyor. Şimdi haftada 2 gün 2 saatten sadece 4 saat okullar açık olacak ve buradan maalesef yine koronanın pik yaptığını hep beraber izleyeceğiz. Şimdi bir de 17 günlük kapanmada böylece büyük bir yalan olarak ortada duracak. Şimdi aylarca işsiz kalan, evine ekmek götüremeyen lokanta ve restoran sahiplerine biliyorsunuz müjde veriliyormuş. Neymiş? Diyorlar ki akşam saat 9'a kadar müşteri alabilirsiniz. Dışarıda 3 kişi, içeride de 2 kişilik masalarda hizmet verebilirsiniz diyorlar. Yani şunu söylüyor aslında, sizin şikayetleriniz, söyledikleriniz bizim umurumuzda değil. Biz açtık, talep ettiniz, gerisini siz nasıl yaparsanız yapın diyorlar. Yani vatandaşa da aslında şunu diyor hepimize, illa dışarıda mı yemek yemek istiyorsun? Tamam, dışarıda ye ama sakın ha masada çok oyalanma, sohbet etme, zaman geçirme. Bir an önce artık boğazına nasıl diziyorsan bu yemeği hızlıca ye ve sonra gidin evinize, uyuyabilirseniz uyuyun eğer karnınızı diğerleri doyurabildiyse. Çünkü AKP için uyuyan Türkiye en çok sevdikleri Türkiye'dir. Uyanık bir Türkiye, uyanık bir nüfus onların hakikaten en tehlikeli gördükleri kitledir. Şimdi bir de şöyle bir mesele var. Yaşamını kafelerde ya da başka alanlarda müzik yaparak geçindiren, idame ettiren müzisyenler açlıktan, yoksulluktan öldü bu ülkede. Müzisyenler bas bas bağırıyor fakat iktidarın umurunda değil.
Ne de olsa onlar otel sahibi değiller, beşli çeteden biri değiller ve yandaş müzisyen ekibinden de değiller. Yaşamasalar da olur diyorlar, para kazanmasalar da olur, müzik yapmasalar da olur diyorlar. Evet, hakikaten umurlarında olan tek şey dolarlar ve saraylar tabii. Şimdi diğer bir mesele var. Sinemalarda çok ilginç bir gelişme yaşandı. Dün yayınlanan genelgeyle sinemaların açıldığı duyuruldu. Bugün yayınlanan genelgeyle sinemalar kapatıldı. Yani basiretsizlik yetmiyor, başka bir kavram kullanmak istemiyorum hakikaten. Yönetemiyorsunuz da yetmiyor. Yani bu nasıl bir öngörüsüzlük, nasıl bir çelişkidir kendi işlerinde? Gece açıyorlar, sabah kapatıyorlar. Şimdi AKP aslında şunu söylüyor tabii, vizyondaki en iyi film biziz. Bizi izleyin diyorlar. Sinemayı bu şekilde kapatıyor. Yani sinemaya gitmeyin, en iyi sinemayı, filmi biz çeviriyoruz diyorlar ama kesinlikle doğru değil. Halk onları izlemek istemiyor artık. Halk boğazına kadar tıkanmış durumda, öfke ve tepkisini en azından bir sanat eseriyle, bir izleme fiiliyle, bir sinemaya giderek ailesiyle beraber iyi bir zaman geçirmek istiyor. Yani AKP en iyi film biziz diyor belki ama bizce en iyi film değil, en kötü iktidar olduğu gibi en kötü, kötü filmi de şu anda yaşama koyuyorlar. Şimdi dün akşam Erdoğan biliyorsunuz gazeteci diyeyim hadi, kendi seçtikleri işte 3 kişi 2 moderatörle televizyon programı yaptı ve herkese hakaret etti. Vatandaşa, esnafa, çalışanlara hakaret etti. Ne dedi? Birçok insan izlemiştir. Uygun maliyetli kredilerin toplamının 315 milyar lirayı aştığını söyledi. Borçların ertelendiğini, yapılandırıldığını söyledi ve ardından da nankörler diye hakaret etti. Nankörlüğün boyutu yok dedi aslında. Evet, AKP iktidarının normalleşmesi bu işte. Hakaret etmek, aşağılamak ve tehdit etmek. Yani aslında insanlara ne haliniz varsa görün diye bir yaklaşım var. Yardım diye 3 kuruş verdikleri insanlara başına kalkıyorlar, nankörlük diye yaklaşıyorlar. Ama yandaşlarına vergi affı üzerine af getiriyorlar, borçlarını erteliyorlar, yapılandırma yapıyorlar ve bunu da 3 kuruş verdiklerinde lütuf olarak kabul edin diyorlar. Bunun özeti halka maraba, halkı maraba, kendisini de köyün ağası olarak görüyor. Bütün Türkiye'yi köy olarak görürsek böyle diyebiliyoruz. Hakikaten Halkı aşağılayan, tehdit eden, hakaret eden bu dil bütün kötülüklerin kaynağıdır aslında. Nankör arıyorlarsa bizce aynaya baksınlar. Asıl nankör yerli ve milli nankördür. Halkın oyunu alıp ondan sonra insanları yoksullukla, işsizlikle, açlık ve sefaletle ezen, halkın vergilerini yolsuzlukla, hırsızlıkla, vurgunla, israfla hiç eden bu iktidarın zihniyetinin ta kendisidir. Evet, AKP Genel Başkanı dün garip bir şey daha söyledi. 128 milyar nerede sorusuna cevaben Merkez Bankası'nın harcamaları sorulur mu dedi. Evet, ben de izliyordum. Çıkıştı bir de gazetecilere değil herhalde. Çünkü gazeteciler el pençe divan soru mu soruyorlar, iltifat mı ediyorlar, habire övüyorlar mı? O ayrımı görmek de zaten mümkün değildi. Merkez Bankası'nın rezervleri sizin babanızın malı mı? Biz de halk adına soruyoruz. Kimse size maaşınızı nerede harcıyorsunuz diye sormuyor tabii ki. Bizler herkes gibi halkın parasını ne yaptınız diye soruyoruz. Halka ait parayı soruyoruz ve sormaya devam edeceğiz. Şimdi başka ne demişti bu konuda? Yatırımlara harcadık, depremlere harcadık dedi. Bir başka açıklamasında pandemide kullanıldı dedi. Başka bir açıklamada halkın cebinde dedi. Yani 128 kez yalan söylediler ama doğruya bir türlü gelmediler. 128 milyar doları gerçekten depremlere harcadıysanız deprem paraları nerede? Onun da cevabını vermiyorsunuz, cevap alamadık. Deprem paraları da pandemi için toplanan yardımlar da 15 Temmuz bağışları da iktidarın yandaşlarına, beşli çetelere gitti, şatafata, lükse gitti. Kurdukları Kürşatlar düzenine bu paralar aktı. Yani bunun cevabını vermemek ya da 128 ayrı cevapla cevap vermemeyi denemek ancak bu ülkede yakışır. Evet, ama hesap günü yaklaşıyor gerçekten. Karşımızda halkı aşağılayan, hakaret eden, zenginliği kendisiyle paylaşırken yoksulluk ve sefaleti halka dağıtan bu soyguncular, suçlular ittifakı ilk sandıkta tabii ki halktan gerekli cevabı alacaklardır. Şimdi bugün biliyorsunuz yurt dışından yani bir mafya lideri açıklamalar yapıyor. Milyonlarca izleniyor, 50-70 milyon her gün anketler yapılıyor. Kime inanıyorsunuz, iktidara mı, Peker'e mi? Böyle garip bir ortamdayız ve bu ne gerçekten ne oluyor? Bir hesaplaşma var, güç ve iktidar kavgası var. Bir kavganın içindeler ve kirli yapıların aslında Deyim yerindeyse halk diliyle birbirlerini satma meselesine gelmiş durumdayız. Evet, kendileri dışında herkesi vatan haini ve terörist olarak görenlerin aslında Türkiye'yi ne hale getirdiğini Türkiye toplumu da dünyada dehşet içinde izliyor. Karşımızda mafya ile işbirliği içerisinde paramiliter yapılar kuran, yöneten, transfer eden, bu karanlık birimlere suç işleten, kıtalar arası uyuşturucu trafiğini organize eden, kara para aklayan, katledilmiş kadınların katillerini koruyan bir çeteler ittifakı var. Evet, mafya lideri açık bir biçimde İçişleri Bakanı'yla işbirliği içinde olduğunu söylüyor. Mafya liderinden maaş aldığını söyleyen siyasetçi iddiası orta yerde duruyor. Hala cevap verilmedi. Dün de sorduk, buna cevap vermediler. Şimdi bununla ilgili şunu da söyleyeyim. Bu siyasetçiye ilişkin hiçbir açıklama yapmayan akıl ne yapıyor? Nadir Yıldırım, önceki dönem Van milletvekilimiz ve Kamuran Yüksek, DBP eş genel başkanı, partimizin bileşeni. Neymiş? Başlarına ne diyorlar ona? Başlarına 10 milyon TL ödül konulmuş. Kırmızı bültene alınmışlar. İçişleri Bakanlığı'nın talebiyle tabii, uygulamasıyla. Neymiş gerekçe? Gerekçe elimde. Yine bir kumpas davası, yine bir kumpas soruşturması, tamamen demokratik siyaseti kriminalize eden, suçmuş gibi gösteren muhalefeti etkisiz kılma çabasının bir sonucu. Neymiş efendim? Nadir Yıldırım'a bir e-mail gelmişmiş de, bu e-mail örgütten gelmiş de bir iddia tabii ki ve efendim yok kepenk kapattırmış da, ya bütün iddia burada. Burada Kamuran Yıldırım neymiş? Ceza almışmış. İnsaf ya, bu ülkede ceza almak, hakkında dava açılması için birinin sadece AKP'ye karşı olması yetiyor. Başka hiçbir şey yapmasına gerek yok. Yargının bu aşamada olduğu bir ülkede herkes ceza alabilir. Yani bugün binlerce insan cezaevinde, herkesi terörist ilan eden bir akıl var. Şimdi yani burada siyasi faaliyetler sebebiyle kırmızı bülten çıkarmak, sürgünde olan iki siyasetçinin başına ödül koymak aslında mafyatik düzene yakışır bir uygulamadır. Yani bu ödül meselesi tam da mafya düzenlerinde oluyor. Ya bunu kaldırın hemen.
Bu ödülü de, bu kırmızı bülteni de kaldırın. Bunlar bugün, onlar burada olsaydı cezaevinde olacaklardı. %99, tıpkı Demirtaş gibi, Yüksekdağ gibi, Gülten Kışanak gibi ve mecburiyetten sürgünde yaşamak zorunda kalıyorlar. Siz bunu bile yapmaya kalkışıyorsunuz. Bu sizin aslında çaresizliğinizi bir kez daha ortaya koyuyor. Onlara ödül koymayı bırakın da şu 10 bin dolar ayda alan siyasetçiyi bir açıklayın bakalım. Hangisi büyük suç, onu görelim. AKP'nin çetelerle, örgütlerle ittifakı yeni değil. Biliyorsunuz bir ara bir şey olabilir mi? Sadat'a ilişkin yeni de değil, bu son açıklamalarla da bir ilgisi yok. Biz eskiden beri Sadat'ın uluslararası anlamda silah ticareti yaptığını, Türkiye adına bunu yaptığını, işte bunun araştırılması gerektiğini, sorularımıza cevap verilmesi gerektiğini söylüyoruz ama tık yok. Sonra en son açıklamayla bir kez daha ortaya çıktı. Kime gönderiyorlar? El-Kaide, El-Nusra, IŞİD çeteleri. Şimdi bunlar neler yapıyor? Bütün dünya görüyor. İçerideki çetelere, mafyalara uyuşturucu kara pratiği, trafiği ve koridor açtılar. Dışarıdaki IŞİD, El Nusra çetelerine de silah koridoru oluşturdular. Bunu da Sadat üzerinden yaptıklarını biliyoruz. Yani burada hukukun üstünlüğü diyorlar. Ne yapıyorlar? Mafya düzenine bir üstünlük verme hali var. Şimdi burada bir de bu açıklamalar üzerine şöyle bir karşılık var. Geçen hafta grup operasyon nitelemesi yapıldı. İlginç. Bu ne demek? Yargıya diyor ki aman ayağını denk al. Soruşturma falan açma. İstediği kadar delil ortaya koysun, gerçek olsun. Ben sana söylüyorum, bu meseleyi kapat diyor. Yargı da gereğini yapıyor gördüğünüz gibi. Hiçbir şeyi soruşturmuyor. Bugün haberlere düştü. Usulen Kutlu Adalı cinayetinde sözde bir soruşturma başlatılmış. Bakalım o ne zaman kapatılacak. Şimdi bu meselelerde işte Sadat gibi örgütlerin, yani diyor ki silahlı eğitim danışmanlık şirketi galiba, tam adı bu olmayabilir ama yurt dışına işte silahlı eğitim veriyorlarmış. İlginç şirket, silahlı pozlarını görüyoruz. Devletin şeylerine giriyorlar, toplantılarına giriyorlar. Açıkça daha önce zaten Cumhurbaşkanı Başdanışmanı işte Mehdi gelecek diye açıklama yapıyorlar. Bu silah ticaretini yaptıklarında bütün dünya alem biliyor. Bu silahlarla ne yapılıyor peki?
İşte Afrin'de Türkiye'de yaşayan Kürtlerin kardeşlerine, yeğenlerine, kuzenlerine, babalarına, annelerine işkence yapılıyor. Katliam yapılıyor. Cinayet işleniyor o silahlarla. Çünkü orada çeteler keyfi gözaltı ve ağır işkenceler uyguluyorlar. En son Afrin İnsan Hakları Örgütü'nün size bir raporunu söyleyeyim. 21-30 Mayıs 2021 tarihleri arasında Afrin'de silahlı çete gruplarının 3 kişiye işkence yaptığı ve 2 kişinin kaçırıldığını açıkladılar. Afrin'de neredeyse günün 24 saati işkence, kötü muamele ve hak ihlalleri devam ediyor. Ayrıca Türkiye'nin tabii ki IŞİD'le ticari ilişkilerini de başka bir zaman söyleriz. Genel kurulda çokça söyledik. Bunlar resmi belgelerde de var. Yani bizim söylediğimiz bir şey değil, genel kurul tutanaklarında var. Eğer korkmuyorsanız, gerçekten yoksa böyle bir şey, niye araştırılmasını engelliyorsunuz? Sadat'ın silah göndermediğini savunuyorsanız, ki savunamıyorlar bile, araştıralım, çıkaralım ortaya. Sizin hayır demeniz o önergeye aslında IŞİD'e, El Nusra'ya, El-Kaide uzantılarına sizin Sadat eliyle silah gönderdiğinizi kabul etmek anlamına geliyor. Hatırlarsınız tabii ki bence hiç unutulmamalı bir dönem çözüm süreci vardı. Burada herkes 7'den 70'e rahat bir soluk alıyordu. İnsanlar ölmeyecek. Barış ihtimali, barış ortamının kırıntıları bile, görüşmeler bile Türkiye'de %70'i aşkın insanın desteğini almıştı. Ne oldu? Soylu televizyon programında çözüm sürecini nasıl bitirdiklerini aslında anlattı. Davutoğlu vesaire vesilelerle anlattı. Analar ağlamasın diye başlamışlardı sürece. Şimdi anneleri ağlatanlarla, bin operasyon sahipleriyle, faili meçhullerin sorumlularıyla yeni ortaklık yaparak masayı devirdiler. Sonra da birlikte ülkeyi devirdiler aslında. Şu anda Türkiye'de hepimiz karanlık içinde yaşıyoruz. Barışın sesini engelliyorlar ama Susurlukçuların, derincilerin savaş neymiş çözümü engelliyorlar. Engellemeye devam ediyorlar. Bunun bir yolu da tabii ki İmralı'da Öcalan'a yönelik tecriti ağırlaştırmak. Şimdi şunu söylüyoruz ve biliyoruz, inanıyoruz biz. Türkiye yurttaşları adına söylüyorum, halk adına söylüyorum. Çözümü engellediğiniz sürece bu yapılardan, mafyatik yapılardan Türkiye kurtulamayacaktır.
Şimdi şöyle bir şey var. Tecrit 2015'ten bu yana devam ettiriliyor. Çözüm süreci masası devrildikten sonra ve Kürt sorununu çözecek iradeyi tecrit ediyorsunuz siz. Bu ülkeyi bu mafyatik düzenden kurtaracak iradeyi tecrit ederek savaş politikası büyütülüyor. Tabii ki tecrit hukuki bir karar değil. Hukukta hiçbir yeri yok. Tamamen siyasi ve Abdullah Öcalan darbe mekaniği ve siyaseti gelişmediği müddetçe bu irade gelişmediği müddetçe darbeler devam edecek demişti. Ve bugün bir kez daha Sayın Öcalan'ın söyledikleri doğrulandı. Biz bir kez daha şunu söylüyoruz. Bu hukuksuzluktan, bu siyasetsizlikten, bu çözümsüzlükten vazgeçmek Türkiye'de 84 milyon yurttaşın lehinedir. Bu şu anki tablo hepimizin aleyhinedir. Tabii ki kısaca bu Venezuela meselesi de artık herkes biliyor. Maske ve kit dağıtımı. Şimdi yalan o kadar büyük ki ne maske kurtarıyor, maskeye sığmıyor gerçekten. Ya bu yalanı nasıl kapatacaklar <laughs> bilmiyorum. Şimdi Abdülkadir Selvi işte gocuğunun cebine koydu demiş neredeyse. Bunu baktılar kimse inanmıyor. Dün Venezuela Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı İstanbul Milletvekili Serkan Bayram ilginç bir şey söyledi gerçekten. Yıldırım'ın kendi imkanlarıyla gezmek için heyete katıldığını söyledi ve bir iki koli maske ve kit vardı demiş. Toplasan iki koli yetmez. Badem şekeri götürdük, baklava götürdük, onu da mı anlatalım diye bir açıklama yaptı. Şimdi pudra şekerinden sonra badem şekeri işine girdiler gerçekten. İşi sulandırmaya çalışıyorlar artık. Yani mesele Venezuela'ya ne götürdüğünüz değil, ne getirdiğinizdir. Biz baştan beri bunu söylüyoruz. Ne taşıdınız Venezuela'dan Türkiye'ye? Bütün dünya bunu konuşuyor. Şimdi iyi ki Venezuela'nın dezenfektana ihtiyacı yokmuş. Yoksa onu da Ruhsar Pekcan'dan alıp götürürlerdi herhalde şirketlerinden. Şimdi Venezuela dezenfektan istemeyince kendi bakanlıklarına dezenfektanı satarak kendi kendilerini dolandırdılar ya. Ülkeyi dolandırdılar. Koca bir iktidarı dolandırdılar ve şu anda bu meseleye dokunamıyorlar. Çünkü dolar vurgunu yapanlar bu 10 bin dolar meselesinde, Venezuela meselesinde de soruşturma açılmıyor. Hiçbir işlem yapılmıyor. Damadı hatırlıyorsunuz herhalde, şimdi kayıp ama Hep sormuştu, çok tartışıldı. Maaşı dolarla mı alıyorsunuz diye. Bir bildiği varmış gerçekten. Şimdi hak veriyorum. Rüşveti dolarla alıyorlarmış. Evet. Merkez Bankası rezervini de dolarla eritiyorlarmış. Bunlar her yerli ve milli rüşvet, yolsuzluk işini dolarla yapıyorlar. Yerli ve milliler ama rüşveti ve yolsuzluğu dolarla yapıyor. Gerçekten yeşil seven bir iktidar, ne diyelim. Yani burada bu meselenin temizlenmesi gerekiyor, açığa çıkması gerekiyor ve biz HDP olarak kesinlikle bu gerçekleri anlatmaya, hakikatlerin peşinde koşmaya, Türkiye halklarını siyaset, bürokrasi, mafya düzeninin insafına asla bırakmayacağız. Birlikte mücadele ve kararlılıkla bu karanlık iktidarın sonunu hep birlikte getireceğimize inanıyorum. Son olarak bu dünkü dolar tırmanışı hasta tutsaklardan Mehmet Emin Özkan, kendisini ziyaret de ettim Diyarbakır D tipi cezaevinde. Onun gibi yüzlerce hasta mahpus var ve ölümle yüz yüzeler. An be an ölüme yaklaşıyorlar. Hasta mahpuslarla ilgili taleplerimiz tamamen vicdani ve insani temeldedir. Yani mafyaları, çeteleri cezaevinden çıkaran, onları 5 yıldızlı otel standardında ağırlayan bir iktidar insanları cezaevinde ölüme gönderiyor. Mehmet Emin Özkan 83 yaşında, 10 gün içinde 7 defa hastaneye kaldırıldı ve şimdi hastanede ve hala serbest bırakılmadı. Biz ailesiyle vedalaşma hakkını kullanmasını bir de buradan söyleyelim. En son dolar biliyorsunuz fırladı, 9'a yaklaştı. Niye öyle oldu? Gerçekten herkes biliyor. Erdoğan TRT1'de konuşuyordu ya, o konuştukça dolar arttı. Şaka gibi değil mi? Şunu dedi hatta baştaki soruya, sistemi bir istikrar sistemi olarak niteledi, savundu. O arada dolar, TL bir dolar karşısında 1 lira değer kaybetti. Yani pardon, dolar 1 TL, karıştırdım. Dolar kazandı yani 1 liraya yakın bir dolar kazandı. Bu ne demek ya? Cumhurbaşkanı konuşuyor, dolar değer kazanıyor, Türk lirası değer kaybediyor. Artış sağladı dolar ve bu cümleyle Türkiye'nin hesaplanmış borcu 135 milyar lira arttı. Sadece 3 saatte bir karanlığa gömüldü Türkiye. Ve Türkiye'de herhangi bir kurumun özelliği de bağımsızlığının da söz konusu olmadığını dün akşam öğrenmiş olduk. Daha önce defalarca sorduk, bir daha soralım.
Düne ilişkin, bugüne ilişkin. 1 Haziran 2021 sabah 9'dan akşam 22.30'a kadar kimler ne kadarlık dolar aldı? Bunu açıklasınlar. Gerçekten tabii diğer soruyu ıskalamayalım. 128 milyar dolar Erdoğan'ın hangi telefon görüşmesiyle kimlere ve nasıl verilmiştir? Bunu da soralım. Hiçbir ekonomik göstergenin gerçeği yansıtmadığını da, bütün kontrolün, bütün rakamların, verilerin tek bir şahsın elinde olduğu dün gece itibariyle birinci ağızdan itiraf edilmiştir. Erdoğan AKP iktidarı sebep, faiz, enflasyon, işsizlik, açlık ve boşluk da sonuçtur aslında diyorum ve teşekkür ediyorum arkadaşlar. Varsa sorunuzu alayım, yoksa bitireceğim.
Efendim dün akşamki programda Sayın Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler gözetimindeki Mahmur kampına da operasyon gerekirse düzenleyebiliriz dedi. Bununla ilgili bir görüşünüzü alabilir miyim?
Yani şöyle, evet programı izledik tabii. Biz Türkiye'nin gerek meclise gelen sınır ötesi operasyon tezkereleri, genel olarak da dış politikasına dair savaş değil barış politikası yürütmesi gerektiğini, diplomatik kanallarla sorunların çözülmesi gerektiğini her zaman söylüyoruz. Yani bu ülkede on yıllardır bu operasyonlar yapılıyor. Ne Kürt sorunu çözüldü ne de bu mesele tartışılmaktan, uluslararası mekanizmaların, ülkelerin gündemi olmaktan çıkmadı, ne de Türkiye kendi Kürt meselesini çözebildi. Bunun çözümü içeridedir, dışarıda değildir. Burada Türkiye'de Kürtlerin eşit ve özgür yurttaşlık olarak hakları tesis edildiği zaman dışarıdaki Kürtler, Türkiye'nin sınırları dışındaki Kürtlerin tehdit olma iddiasının dayanağı da ortadan kalkacaktır. Yani Mahmur ya da başka bir yere yapılan operasyonlarla sadece sorun büyütülüyor ve bu paraların tümü Türkiye'de 84 milyon yurttaşın cebinden çıkıyor diyorum. Ve bu tabii ki operasyonların temel motivasyonu Kürt halkına olan düşmanlıktır. Bu düşmanlıktan vazgeçmeden Türkiye kazanamaz diyorum. Teşekkür ediyorum. Başka var mı arkadaşlar? Sağ olun.